Dünyanın oksijeni biterse ne olur? Merhaba arkadaşlar. Oksijen azalırsa ne olur? Modern insanlık, milyonlarca yıl önce yaşamı yok eden bir tehdit ile karşı karşıya kalabilir mi? 2,5 milyar yıl önce oksijen, dünyayı yaşanabilir hale getirmişti. Ancak bunun tersi de oldu. 450 milyon yıl önce, oksijen seviyelerindeki ani düşüş neredeyse tüm yaşamı yok etti. Bugün bilim insanları, küresel ısınmanın okyanuslardaki oksijen içeriğini azalttığı konusunda uyarıyor. Deniz canlıları şimdiden ölüyor. Tarih tekerrür edebilir mi? Evet, elbette. Havanın sonsuz olduğunu düşünmeye alışkınız, ancak aslında atmosferdeki denge hassas. Ve eğer onu yok edersek, bir felaket gerçeğe dönüşebilir. Peki dünyanın oksijeni ne zaman tükenecek? Bu sorunun cevabı, birçok bilim insanının ortak çalışmasıyla ortaya çıktı. 1 milyar yıl içinde dünyadan oksijen yok olacak. Ancak, eksikliğinin sadece 10.000 yılda hissedilebileceğini belirttiler. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Dünya ne kadar süre yeterli oksijene sahip olacak? Düşüncelerinizi yorumlara yazın ve kanala abone olun, ileride çok ilginç şeyler olacak.